Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun.
Nasıl?
Bugün bayramın birinci günü.
Evet, bayramımız
Evdeyiz Eylül, değil mi?
Ay.
Hiçbir yere gitmiyoruz ama süslendik, püslendik, fotoğrafımızı çekildik. Değil mi Eylül?
Bebek
Başka ne yaptın?
makyaj gördüm de buraya buraya sürüyorum ama.
Gel yapayım ben sana makyaj.
Benim o.
Tamam, ruj yapalım. Tamam, o zaman bunu yapalım.
Merhaba arkadaşlar.
Yaptık. Dur şuraya koyacağım.
Ben de süslendim, püslendim.
Ah.
Bir odadan bir odaya gidiyorum.
Kırarım onu, kırarım.
Herkese hayırlı bayramlar.
Herkesin bayramı şimdiden mübarek olsun.
Ya kırarım ya.
Herkes biraz hüzünlü ama bugünler de geçecek inşallah.
İnşallah.
Hep sevdiklerimizi kucaklayacağız inşallah.
İnşallah.
Ellerini öpeceğiz, doya doya sarılacağız. Ama ne yapıyoruz? Biraz daha sabır. Çok kısa bir süre daha biraz daha.
Anne az şuraya, şuradan beni göster.
Olmuyor. Olmuyor karım. Oldu.
Herkese kalp gönderiyoruz.
Evet.
İyi bayramlar.
Harçlığım. Teşekkür ederim.
Hani oğlum harçlığı?
Bekle, bekle, bekle orada bekle, bekle kızım açma. Sıra sana da gelecek.
Gel.
Gel bakayım. Gel sultanım. Tut bakayım. Uy sana kurban olayım ben.
<laughs> Babandan paranı al şimdi.
Be be be. Hah, sana küçük para vereceğiz. Sen daha küçüksün, tamam mı? Hah. Gel. Gel bakayım kucağıma gel. Gel, iyi bayramlar diyeceğiz, tamam mı? Hadi bir, iki, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasıl kanka topluyor? Kanka topluyor. Gel.
<laughs> Bir daha bana bak. Bana bak. Bana bakar mısın? Heh.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bayram şekeriniz geldi de.
Bayan çekeğiniz geldi.
Bakayım bayram şekerine. Bay bay ya.
Bayan çekeğiniz geldi.
Hay iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Yok yok, 25 dakika ya.
Bana bak. Sen bayram şekeri misin?
Hı hı. Anne şeker gibi.
Şeker gibi misin?
Hı hı.
Tencerede şey var ya, bez var, bezi kaynatıyor.
Anne, hiç kitap vereceğim.
Heh. Sana şeker vereyim mi?
Ne yapsın, bildiğini yiyor
Aha.
Ama sen kendin şeker gibisin.
pezevenk. Düşman ya.
Ama anne versene.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yapacağız.
Şimdi bugün bayramın 3. günü ve karantinadayız. Dışarı çıkamıyoruz. Çocuklar çok sıkıldılar. Sıla ablası da çok sıkıldı. Ne yapalım, ne yapalım? Sıla ablamız bize geldi. Şimdi böyle bir test yapacağız. İlk sorumuzda başlayalım o zaman.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ailesine en düşkünü hangisi? Kim daha dağınık? Kim daha sinirli? Kim daha çok söz dinler?
Oh.
İkimiz yapalım mı?
Hayır hayır. Hayır.
Kim babasını daha çok kızdırır?
Hadi dur hadi.
Kim daha çok gezmeyi sever? Kim daha çok konuşur? <laughs> Kim daha çalışkan? Kim daha tembel?
Anne dur bir gözümü açayım ha ya.
Kim daha sempatik? Kim daha yakışıklı? Oh. <laughs>
<laughs> Sesleri duyuyor musun?
Kim en çok babasından fırça yer?
İyi değil. İyiyim.
<laughs> Bu.
Kim daha duygusal?
Pardon bu.
Kim daha vurdum duymaz?
Bu.
Kim daha sakar?
Kim daha sakar? Yok bu.
Son soru.
Hayır ya.
Kim Sıla ablasını daha çok seviyor? <laughs> Evet, bu kadardı.
Saçlarınızı geri atın bakayım.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Hiç iyi değil.
<laughs> Çok istediğiniz bu oyunu oynamayı, iyi mi?
Anne ya az soru vardı ama.
Az mı soru vardı?
Evet. Ama çok iyiydi. Ekleseydik bence biraz daha.
Sıla ablanız sizi tanıyor muymuş?
Hayır.
Bence yeterince iyi tanıyor. Hepsini doğru bildi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tanımadığıma.
Hoşça
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
kalın.
İyi.